Götümüze yapıştı.
We are losing objective Charlie.
Bıraktı ya.
We have lost objective Charlie.
Ne oldu? Nasıl anladın aldığını? Really? Uçağın pilotunu vurdum bu arada. <laughs> Aşırı manevra yapmaya gerek yok bu arada ya.
We have lost objective Butter.
Stabil sürsen yeter. Uçağa fazla takmıyorlar. Aynen öyle. otuz birde hepsi. C bomboş amık. Bizden biri gitse alacak orayı.
We have lost the sector.
Bizde asla akıllı bir insan evladı bulunmaz.
<laughs>
Hadi bakayım.
Çok iyi. Bir lag gibi bir şey var ya.
Ufak bir şeyi var.
Sürekli bir şey.
Server'ın takılması.
Hmm, bir şeyler gidip geliyor sürekli. Sen kıyafetin mi bu? Anlamadım.
The enemy has reached the final objective.
Şuna bak, B'yi hiçbir şeymiş gibi alıyorlar abi.
<laughs> Adam hiç tanktan çıkmadı bu arada ya. Emirhan. Emircan. Hiç tanktan çıkmadan eli bitirecek. Bu kadar güzel bir takım.
Önümüzde uçak var bu arada üstte. Gördün mü?
Şu mu?
Üstümüzde bir yerde şu an.
Hmm, okey. Bomber o ya. Birazcık yukarı çıktı. Çıkayım onu ben de.
Dur dur. Abi bunların nasıl bu kadar şeyi var ya?
Ne sıkıyor lan?
Uçak savar sıkıyor.
We are losing objective Apple.
Abi bir sürü şeyleri var. Topçu arabaları var. Bunların nasıl bu kadar aracı var ya?
Bizden almışlardır.
Çok ilginç.
We have lost objective Apples.
Üf, bitsin oyun zaten ya. Spawn olmayacağım.